Usta, bana iki yürek arası bir sevda salıver. İçinde acı olmasın. Sosunu da mutluluktan sürüver. Tadı damağımda kalsın. Yanına bir şişe de şarap aç. İstemem çerez falan, mezesi şiir olsun. Aşk Cemal Süreyya'dan, özgürlük Nazım'dan olsun. Savursun küfürleri Can Baba, kötülerin gelmişine geçmişine. Ataoğul Bahremoğlu, ne çok hain var desin bu ülkede. Ve Orhan Veli, İstanbul'u anlatsın bize gözleri kapalı. Özdemir Asaf'ı da unutma ha, anahtar onda. Sonra kalırız dışarıda. Şükrü Erbaş'ı, Abbas Saray'ı, Rıfat Ilgaz'ı, Ahmet Arif'i. Hele de Hasan Hüseyin olmazsa olmazdır. Kavganın, direnişin. Sevdiğim bütün şairleri istiyorum bu gece. İçelim birlikte şiirin şerefine. İşte o demde. Değmeyin keyfime ve en güzel şarkılar eşlik etsin arka fondan. İçinde ayrılık, hasret olmayan. Gel otur yanıma usta, yalnız gitmez bu meret. Kendine de söylemeyi unutma. Kafamız güzel olunca güler ağlarız birlikte. Bitince gece sızarız bir köşede. Ama itiraz istemem. Bütün hesaplar benden.